Türkiye'nin en çeşitli, en kaliteli toptan kadın giyim firması Kazee firmasından bugün de birbirinden güzel yeni sezon, yeni koleksiyonumuz artık yavaş yavaş fabrikamızdan mağazamıza geliyor. Sizlere hem etek hem pantolon grubumuzu tanıtıyor olacağız. Sizler de eğer toptan olarak hem küçük beden hem büyük beden ilgileniyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kadın giyim üzerine hem farklı beden aralıklarımız hem farklı desenlerimiz bulunmakta. Bu modelimiz beden aralığı olarak elli, elli iki, elli dört, elli altı şeklinde. Arkasında iki cep detayı ve kazee logo detayını görebilirsiniz. Her iki yan bölgesinde ise şerit halinde yoğun kristal taş işleme detaylarımız bulunuyor. Bunlar tayt pantolon olarak geçtikleri için bel bölgeleri lastikli, rahatlıkla kullanabileceğiniz modeller. Bu ürünümüzün hem otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki hem kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz beden aralığı bulunmakta. Şöyle büyüklü küçüklü yıldız detaylarımız mevcut. Kot görünümlü jean pantolonlarımızdan arkası yine cep detaylı, kazee logo detayımız mevcut ve bir düğme detayımız bulunuyor. Yine amblemimizi gör. Hem kot modellerimizi hem siyah etek ve pantolonlarımız standımızda birbirinden güzel, farklı gördüğünüz gibi taşlarda ürünlerimiz geldi. otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz beden aralıklarında gold renkte kristal taş işlemelerimiz mevcut ve ufaklı büyüklü boncuk detaylarımız bulunuyor bu ürünümüz içinde. Şimdi siyah pantolonlarımıza geçiyorum. Küçük beden olarak otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki yoğun çiçek işlemeli kristal taş detaylarımız var. Bel bölgeleri lastikli. Arka bölgeleri cep detaylı. Her gün fabrikamızdan yeni gelen modellerimizi veya sizlerden gelen talepler doğrultusundaki ürünlerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda üst grubumuz, eşofman takımlarımız, penyelerimiz, pek çok farklı modelimiz bulunuyor. Bu eteğimiz beden aralığı olarak kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli var. Hem kumaş olarak hem taş olarak oldukça kaliteli ürünler kullanmaktayız. Herhangi bir kumaşlarımızda zarar görülme olmaz veya taşlarımızda dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Ürünlerimizi yine de otuz derecede tersten veya elde yıkamanızı öneririz. Farklı desenlerdeki ürünleri sizler de kendi firmanız için, mağazanız için tercih edebilirsiniz. Türkiye içerisinde pek çok toptan kadın giyim firmasıyla çalışmaktayız. Aynı zamanda yurt dışında da pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan, Hindistan, Azerbaycan ve tabii ki İran olarak dünyanın dört bir yanından kazee firması ürünlerine ilgi oldukça fazla. Sizler de eğer bizleri takip ediyorsanız ve kadın giyim üzerine satış yaptığınız bir firmanız, mağazanız varsa veya online olarak satış yapmak istiyorsanız direkt beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört hakkında daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Hem fiyatlarıyla ilgili hem serileriyle ilgili hem ödemeyi nasıl yapabileceğinizle alakalı tüm detaylıca bilgilendirmeleri sizler için sağlıyor olacağız. Bu güzel eteğimiz beden olarak otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki antrasit ve kot rengi olarak iki renk seçeneğimiz bulunuyor.
Yoğun kristal taşlar işlenmiş etek modellerimizden bir tanesi. Beden aralığı olarak otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki. Arka bölgesinde bir yırtmaç detayımız var. Alt grubumuzda da yeni sezonda çeşitliliğimiz ve farklı beden aralıklarımız oldukça fazla. Sizlere gösterdiğimiz bu bütün ürünlerin aynı zamanda Telegram sayfamızda manken arkadaşlarımızın üzerinde giyilmiş halleri de görebilirsiniz. Kazee Official Telegram sayfamızın ismi. Kazee nokta com nokta tr Instagram sayfamızda ürünlerimizi sizlere tanıttığımız videolar çekiyoruz. Bu eteğimizin otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz olarak iki farklı. Sizler de ürünlerimizle alakalı yine WhatsApp'tan dediğim gibi bedenleriyle ilgili, serileriyle ilgili daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Eteklerimiz tek renk siyah olarak zaten renk seçenekleri varsa videolarda sizlere gösteriyor oluyorum. Sizlere gösterdiğimiz bu bütün güzel modellerin aynı zamanda üretimi bize ait Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız bulunuyor. Perakende almak isteyen müşterilerimiz yurt içi perakende sayfamız, Kazee Perakende, yurt dışı perakende sayfamız ise Kazee Butik şeklinde. Sizler de ürünlerimizi detaylıca inceleyerek WhatsApp üzerinden siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Yine başka bir grubumuzda başka videoda görüşmek üzere.